Warren Buffett çok uzun süredir nakitteydi, değil mi? Bu şeyi bekliyordu ve o belirsizliğe karşı aslında ne yapıyor? Kendini korumaya alıyor. Finansal piyasalar öte yandan irrasyonel olabilir bu bakışa göre. Bu noktada psikoloji ve duygular da hesaba katılmalıdır. Yani herkes ekonomik kararlar verirken rasyonel olamıyor. Dolayısıyla piyasalar irrasyonel olabiliyor. Para harcamak için değil, beklenmeyene karşı elde tutulmak için de tercih edilir. Warren Buffett örneğinde söylediğimiz gibi. Yatırımı belirleyen şey de burada faiz oranları değil, beklentilerdir diyor. Yani faiz oranı yüksel, yükselse de eğer işte o ülkede ya da o ekonomik işte yapıda siz bir şeylerden umutluysanız o zaman ne yapıyorsunuz? Yatırım yapıyorsunuz. Eğer umutsuzsanız faiz düşükken bile bunu tercih etmeyebiliyorsunuz ki çok haklı bir yaklaşım. Şimdi neoklasik yaklaşımda Merkez Bankası para arzını belirler ve piyasayı dengeler deniyor. Post Keynesyen yaklaşımda da banka kredileri talebe göre yaratılır deniyor. Şimdi ben kredinin matematiğini anlatırken şundan bahsetmiştim. Banka işte mevduat toplar, o mevduatı işte ucuza toplar, pahalıya kredi olarak satar demiştim. Ama post Keynesyen yaklaşım şunu söylüyor çok haklı bir şekilde. Siz bankaya bir işte kredi için başvuru yaptığınız zaman banka sizin ödeme gücünüze bakıyor. Yani ya dur ben kasadaki mevduata bakayım belki çok verdim falan demiyor. O noktada sizden işte bordro istiyor, kefil istiyor, duruma bakıyor, ödeyebilir misin, ödeyemez misin? Ona göre sana o krediyi veriyor. Dolayısıyla talebe göre yaratılır diyor post Keynesyen yaklaşım.